Kaan, ne yapıyorsun oğlum sen burada?
Giyindim, seni bekliyorum. Neredesin?
Oğlum sen niye okulda değilsin?
Babana gideceğim dedim. Beni de götürecektin. Gittin mi yoksa? Ya gitmişsin işte. Beni de götürecektin.
Oğlum ben sana bugün demedim ki.
Resim çiz dedim, mektup yaz dedin, kendin verirsin dedin.
Avukat görüşmesiydi oğlum, bu seni almazlar ki içeri.
Ben babamın oğluyum. Niye almasınlar? Alsınlar.
Söz götüreceğim ben seni, tamam mı oğlum? Söz veriyorum.
O almıştı bana bunları, sevinsin diye giyindim. Ben babamı özledim.
İyiymiş baban, tamam mı? Çok öptü seni.
Nerede öptü? Öpmedi işte.
Evet. Mutfak için dördünüzü yazdırdım. Koridorlarda da Selim'in koğuşundan 6 kişi daha. Gece olunca herkes teker teker gizlice mutfağa geçecek.
İkisi mi olacak mutfakta?
2 kişi daha olacak. Onlar bizden.
Toplamda 12 kişiyiz yani.
Yetmez mi? Tırstın mı Hayri? İstersen senin için Kandıra'dan adam da getirelim ha?
Yok abi. Eyvallah.
İyi. Bir eksiğiniz var mı? Güzel.
Başlayın.
Bu ne?
Sence?
Bu mikrop yuvasıyla mı yemek yapılan yeri temizleyeceğiz?
Beğenmediysen atletini çıkarıp onunla silersin buraları. Akşam sayımına kadar bitsin.
Şş, beyler bakın siz benim için burayı silin, tamam mı? Ben de sizin için 10 çuval patates soyacağım. Allah. Gerçekten yani böyle pislik görmedim ya.
Şşt. Joe Dalton. Önce paspas. Onu bitir. Sonra ne yapıyorsan yap.
Ne bu ya? Duvar koridorun sonunda. Gel indirelim tüyelim. Ulan sırf bana inadından var ya.
Kendini çok önemsiyorsun.
Az senin seni zamanında niye seçmediği ortada. Kız akıllıymış. Sende kahraman kumaşı yok.
Bak benimle uğraşma yoksa sopayı beline yersin.
İyi. Sen yine de bir düşün. Ben kaçar.
Yani gerçekten ya Yağmur. Ah Yağmur. Ah sen. MKC.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.